Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Yepyeni bir oyun arkadaşlar. Yeni bulduk. Yeni bir tane saklambaç oyunu. Daha önce böyle kutuyla saklambaç oyunu oynamıştık. Hatırlıyor musunuz? Ona benzeyen böyle değişik bir oyun. Eşyaları dönüşeceğiz ve saklanacağız. Yine böyle bir şeyler olmaya çalışacağız. Propaganda. Dostum oyun var ya, efsaneydi. Aynen, bu da onun aynısı gibi. Biraz daha değiştirmişler oyunu. Hatta aynı mı yapımcı onu bilmiyorum. Özel güçler falan da var. Bunları belki sonraki videolarda gösteririm arkadaşlar. Bayağı detaylı bir oyun. Güzel bir oyuna benziyor. Mesela başlamış şu an oyun. Adam yakalamaya çalışıyor. Propaganda sen kapışak bu oyunda. Dostum ben hazırım. <laughs> Dünden hazır arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Haritamıza gidiyoruz. Oo dostum, oo. <laughs> Oo. Değişik bir yere geldik Panda. Ben ne yapayım? İlkten bir sandalye olayım. Mouse'da bastığınız her şeye dönüşebiliyorsunuz. Daha önce kutuyla saklambaç oyunundaki aynı mantık. Bu ondan farklı bir oyun ama. Bunlar daha böyle oynayanlar pro galiba arkadaşlar. Yani burada biraz daha oyun zormuş. Saklanan herkes yakalanıyormuş. Ama bu ikili biraz zor yakalanır diyeceğim. Şimdi yakalanacağım. Çok enteresan bir yerden geçtim şu anda. Dostum ne oldun? Sandalye oldum ben. <laughs> Herkes buraya gelmiş aga. <laughs> Hepimiz aynı anda yakalanacağız. Bu tahtada bir şey yazıyor ama ne yazdığını anlamadım. Sen ne oldun? Bu musun yoksa? Dostum kırmızı iksir benim. Oo iksir kardeş. Dostum bak şimdi beni yakalatacaksın. <laughs> Tamam tamamdır. Ben çöp kutusuna dönüşüyorum. Çöp kutusuna dönüştüm. Son üç saniye. iki, bir, sıfır. Başlıyoruz. Çok sessiz olalım arkadaşlar. Ses yok. Ben çöp kutusu oldum. Dostum anladık. <laughs> Anladık. Propaganda başaracak mıyız? Dostum bilmiyorum. Tamam hadi bakayım. Nasılsın panda? İksir kardeş. Dostum bak konuşturuyorsun, yakalanacağız. Çöp kardeş bir sus. <laughs> Çöp kardeş bir sus. Geliyor, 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 geliyor. Beni buluyor. O gidiyor. Dostum gidiyordu ne? <laughs> Arkadaşlar nasıl beni hemen yanıma geldi? Tırstım he. Ben buradan ben yerimi değişeyim mi? Dostum sakın kıpırdama. <laughs> Tamam. Şu an iki kişi var bizim olduğumuz yerde arkadaşlar. Bu çöp kutusundan neyi şüphelendi anlamadım. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorlar ya? Bir tanesi gitti. Yanlış yapınca gidiyorsunuz arkadaşlar. Bana baktı ve gitti. Gidiyor mu? Gitti. Tamam. Dostum kurtulduk. Ova. Gitti gitti gitti. Nasılsın İksir kardeş? Dostum iyiyim, sen nasılsın? <laughs> Ben de iyiyim. <laughs> Buramanda ya. Allah'ım yarabbim. Az kalsın gidiyorduk. Direkt benim yanıma geldi, gördün mü? Hemen çöp kutusunun yanına geldi. Acaba benden niye şüphelendi anlamadım. Tipimde bir acayiplik mi var? Dostum bilmem. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Aa, anladı he, anladı. Anladı, ben gidiyorum. Dostum anlamadı, gitme. Dur ben gidiyorum. Ben, ben aradan bir çık arada, arada kaldım. Oy. Arkadaşlar anladı. Dostum anlamadı. Senin yüzünden ben yakalandım. Sen mi yakalandın? Dostum ya. Ay kusura bakma Pro Panda. Ay. Kardeş gelme. Ben gidiyorum. Normal geziyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye geldim ben, değişik bir makinenin içine girdim. Dostum bak seni görünce nasıl yakalayacağım. <laughs> Ben benim bir şey yapmadım ki, ben kaçtım orada. Sen yakalandıysan bana ne ya. <laughs> Korktum ben, benden şüphelendiler diyorum. Hayırlısıyla bir yere girip bir saklansaydım. Aha bir tane daha geliyor. Aha bir tane daha geliyor. Dostum hepimiz peşindeyiz. İyi yapıyorsunuz, gelin. Gelin gelin gelin. Ben şimdi sizi bir atlatayım. Yok, çöp kutusu gitti artık, burada yok. Ya. Ya bırakın ya, bırakın ya. Bir durun rahat saklanayım ya. <laughs> Kafaları kafaları karıştı arkadaşlar. Aa bir tane daha geliyor. Sen misin o? Dostum. Aa ya. Var ya Pro Panda, var ya Pro Panda. Hemen geldin beni yakaladın. Dostum var ya, kaçmasaydın yakalanmazdık. Evet ama ben korktum orada. Çöp kutusuna şüpheli hareket yaptılar. <laughs> Şüpheli hareket. Arkadaşlar ben ne yapayım orada, bir an bizi gördüler sandım. Ben şimdi herkesi yakalayacağım, bekle. üç kişi var sadece arkadaşlar. yedi kişi yakalanmış. üç kişi hala saklanıyor. Aa, alkışlıyorum o üç kişiyi var ya, alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Zor bir oyunmuş. Dostum var ya, bizi yakalattın. <laughs> Bizi ben yakalattım harbiden. Kusura bakma Panda. Dostum neyse. <laughs> Panda'nın paraları gitti oyunda. Pro, Pro Panda'nın puanı gitti benim yüzümden. Aa yakaladım yakaladım. Ay çok heyecanlandım. Sanki arkadaşlar en büyük iş başardım. Ama yakaladım. Dostum aferin sana. <laughs> Teşekkür ederim. Bak bunlar çok akıllı panda. Kutuya dönüşüyorlar. Biz gidiyoruz çöp kutusu. Ama biraz böyle kafamızı çalıştırmamız lazım. Dostum haklısın. <laughs> Haklısın. Ay Pro Panda'm benim yüzümden yakalandı. Bitiyor. sıfır iki kişi e, kaybetti. Şey iki kişi kazandı arkadaşlar. Biz kaybettik yine. Ben böyle oyunlarda zaten çok başarılı değilim. Baştan söyleyeyim. Dostum ya şunlar da bir pro olamadın gitti ya. <laughs> Sinirlenme tamam. Arkadaşlar şimdi yeni ele gidelim, orada oynayacağım. Çok güzel oynayacağım. Çok güzel oynayacağım. Okuldayız. Okul haritası. Her şeyi dönüşebilme imkanımız var. Aklımızı kullanacağız arkadaşlar. Bu sefer biraz daha pro olmaya çalışacağım. Ee, hocam, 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 hocam. Hocanın bilgisayarı olacağım ben. Olayım mı? Hocanın kahvesi olayım ben. <laughs> Arkaya bakın, çanta olmuşlar. Ya çok güzel ya. Ben bilgisayar oldum. Dostum söyle bana, aferin, ben seni yakalarım birazdan. <laughs> Kırmızı olunca beni yakalayacak panda. Ama bilgisayar olduğum için beni zor yakalarsın. Her yerde bilgisayar var. Bilgisayar kaynıyor. Öğretmenler odasına gidiyorum. Ben nereye gidiyorum? Sınıfa, başka bir sınıfa geldik şu anda.
Burada böyle dursam nasıl olur arkadaşlar? Bu sefer Heron Papi yakalanmayacak arkadaşlar. Size ee, söylüyorum. Bu sefer bakın bak nasıl oynayacağım görün. Şurada çok iyi durmamız lazım ki yakalanmayalım. Oyunu oynayanlar pro çözmüşler artık neyin ne olduğunu. Yamuk duruyorum ya. He? Allah'ım geliyorlar. He, tamam böyle kalsın. Yo, süper oldu be. Var ya asla anlamazlar ben olduğumu. Dostum sen neredesin Proman'la anlat bakayım. Dostum beni zor bulurlar, söylemem. Söyleme. Taunt yaptım. Ay arkadaşlar biraz zor bir oyunmuş. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum ya. Şu anda üç tane yakalayan var. beş kişi saklanıyoruz. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Burada bekliyorum yarım saattir. Taunt yapayım bari. Heron Papi bekliyor. Ne gelen var ne giden var. Ben bu arada kitaba dönüştüm panda. Dostum anlıyorum. <laughs> Bilgisayar değilim, kitabım ben. Haberin olsun. Sonradan bilgisayardan vazgeçtim. Kitaba dönüştüm. Bir hareketlilik var şurada ama. Allah. Allah. Ya yok artık ya. Ama bu böyle bir şey yok ya. Dostum ne oldu dostum? Ama var ya direkt geldi benim. Direkt bana elektrik attı. Al işte. Ya ben oynamayacağım ya. Dostum ne oldu? Odaya girer girmez hemen bilgisayara geldi. Elektrik böyle fırlattı. Nasıl anladı? Dostum yamuk durmuşsundur. Arkadaşlar bu oyun <laughs> gerçekten bu oyun inanılmaz bir oyun ya. Bak parkur tamam arkadaşlar. Yarışmalarda tamam oynuyoruz. Parkur yapıyoruz. Ben şu oyunda bir kere şu şeyi yapamıyorum yani saklanamıyorum sonuna kadar. Bu oyunda Propanda çok iyi oynuyor ama Propanda da yakalanmış. Dostum geçmiş olsun, ben senden beş dakika önce gittim. <laughs> Benden önce gitmiş. Şimdi her yere arkadaşlar elektrik atıyoruz. Eğer saklanan varsa zıplıyor zaten otomatik. Ben birini de yakalayabileceğimi sanmıyorum. yedi kişi bir kişi arıyoruz ha. Bir kişi arıyoruz. Şimdi buraya mı girdin sen? Nereye girdi bu? Ben burada kaldım. Şu araya girdi herhalde, bilmiyorum. Oraya da nasıl girecek ki? Oraya girmesi çok zor. Selamun aleyküm kardeşler. Arıyor musunuz hala? Herkes arıyor. Ya bu çocuk nereye saklandı? Ben onun yerini bileyim. Ondan sonraki oyunda ben de onun gibi oraya saklanayım. Dostum o var ya kim bilir nerede? Nerede? Nerede acaba, nerede? Kitapların arasına mı girdi? Yok. Yok bulamıyorum ya. Yok ya. Yok ya. Birkaç tane daha yanlış elektrik atarsam öleceğim arkadaşlar. Burada da öleyim de tam olsun bence. Dostum hadi burada da git de tam olsun dediğin gibi. <laughs> Pandadır ya zaten oynayamıyorum. Ben dalga geçme bu oyunda. Bir kişiyi arıyoruz ya. Bir kişi sizce nerede arkadaşlar? Sizce nerede diyorum, sanki bana söyleyebileceksiniz de. <laughs> Ama bir tahmin yürütün bakayım. Acaba siz bilebilecek misiniz?
Canım azalıyor. Yanlış yerlere elektrik atarsam fazladan öleceğiz yoksa. Çöp kutusu mu yoksa bu? Bu kitaplara mı girdi yoksa? Bu çöp kutusu olabilir mi? Dostum ben baktım. Ben bakayım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaş seni ayakta alkışlıyorum nereye saklandıysan. yedi kişi, altı kişi, bir kişi bulamadık arkadaşlar. Dostum adam coşmuş. E nereye saklandı? Adamın nereye saklandığını göstermedi oyun ya. Şimdi üç kişi biz yakalayan olduk. dokuz kişi saklanıyor arkadaşlar. Yeni bir oyuna hemen hızlıca geçtik. Bu sefer ben saklanan değil kovalayanım. Yaklaşıyorum, şüpheli bir hareket var mı bakıyorum. Şüpheli hareket. <laughs> Yok. Bazı oyuncular var, yanına gittiğimde heyecanlanıyorlar böyle, hemen anlıyorum. Önce bir yaklaşıyoruz. dokuz tane kişi var. Bir tanesine denk gelmedim ben ya. Kesin burada bak. Bu sarı çantasın ya, biliyorum. Yok. Dostum sen var ya bu oyunda var ya zor bulursun. <laughs> Akşama kadar arayayım diyorsun. Akşama kadar arasam yine bulamamak. Şuradan çıkayım bakayım. Aa güzel yer ha. Konteynerin içine girdin. En son kutuyu seçtin. Yok. Buradasın. Ay hadi sen buradasın. Sen busun bak. Sana şüpheli bakıyorum. Değil misin? Bir tanesi, bir tanesi çıkmıyor. Aa zıpladı. <laughs> Benden kaçamazsın. Yarım saattir sizi arıyorum. Bırakır mıyım seni hiç? Oo yakaladım. Bir tane yakaladım ya. Kutuya saklanmış çocuk, yazık. Dostum beni bulsana. Buluruz. Burada mısın? Ya çok zor ya. Ben bulamıyorum ya. Ben olsam bunu en arkasına girerdim ya arkadaşlar. Ama bu oynayanlar benim gibi düşünmedikleri için zaten. <laughs> Ben buraya kesin saklanırdım. Size dört kişi kalmış. sekiz kişi. Oo on kişi, iki kişi arıyoruz sadece. Hadi bulalım. Pana yakalandın mı? Dostum geçmiş olsun. <laughs> Ha gitti. Yok, her yere elektrik atıyorum ama arkadaşlar. Yok olmuyor. bir dakika elli saniye var. Nasıl oynuyorlarsa. Aa bir kişi kaldı. Bir kişi, son bir kişi yakalamamız lazım. Hadi bak kaç kişiyiz ya. Aa buldu. Buldular. Dostum işte bu. Vay size helal olsun. Size helal olsun. Ben o seni bulamazdım ama helal olsun size. Evet arkadaşlar. Tepeden para yağdı. <laughs> İlk defa bir oyunda tepeden para yağdı. Hayret, böyle şeyler olmazdı. Genellikle Robux'ta alırdık biz bunları.
Oyun çok güzel arkadaşlar. Bunun bir tane daha bölümünü çekeceğim. Bu sefer ne yapacağım? Özel güç kullanacağım ben. Özel güç var diye biliyorum. Bu özel güçleri kullanarak saklamaya çalışacağım. Öbür türlü benim bu oyunda kazanmam zor. Ben de bu oyunlarda oynayamıyorum. Şanssızım, ne yapayım. Umarım beğenmişsinizdir. Bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.